Meslektaşım, videoya hoş geldin. Hayatını kolaylaştıracak videoya ulaştığın için öncelikli olarak seni tebrik ediyorum. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bugünkü eklentimizin adı FireCut. Bu FireCut nedir? FireCut direkt olarak Premiere'e bağlandığı için aslında kullanımınız oldukça kolay. Bu eklentinin bizler için sağlamış olduğu en büyük özellik ise kaba kurgu kısmında bizleri hızlandırması. Bu hızlandırma nasıl sağlanıyor? Eklentinin içerisindeki boşlukları temizleme özelliği sayesinde hem düşünce boşluklarınızı atmış oluyorsunuz hem de çok daha akıcı bir anlatım yapmış oluyorsunuz. Bu eklentinin en büyük artılarından biri ise kat kurgu yapması. Yani biraz daha açıklayacak olursam kelimelerin arasındaki boşlukları temizleyerek daha akıcı ve süre olarak da daha kısa bir video çıkarmanızı sağlıyor. Bu da tabii ki de izleyiciler tarafından daha izlenebilir bir video hazırlamış olmanızı sağlıyor. Bu sayede de neler yapmış oluyor? Böyle kameraya bakarken uzun uzun boşluklar yerine daha akıcı bir şekilde düşünme boşluklarınızı ortadan kaldırarak akıcı bir içerik oluşturmanızı sağlıyor. Bir başka özelliğimiz ise zoom yapma özelliği. Bu özellik video içeriklerimizin daha dinamik ve daha izlenebilir hale gelmesini sağlıyor. Bu özelliği evet zaten ben kullanıyordum diyebilirsiniz. Bu eklentinin size sağlamış olduğu şey farklı bir özellik değil. Bu özelliği sizin yerinize yapay zeka sayesinde size vakit kazandıracak şekilde yapması. Konu başlıkları arasında animasyon oluşturma. Birden fazla konu hakkında eğer ki içerik oluşturuyorsanız bu konunun arasındaki geçişlere sizin adınıza animasyon oluşturuyor ve bu animasyonlar da oldukça sade olan panel üzerinden editlenebiliyor. Şimdi çok şaşıracağınız bir özellikten bahsetmek istiyorum. Nedir bu özellik? Altyazı özelliği. Evet, belki de bu şekilde söyleyince şaşırmıyorsunuz ama bu altyazı özelliğinin içerisinde Türkçe dil desteği var ve son güncellemesinin ardından bu Türkçe dil desteği o kadar harika çalışıyor ki D D ayrımları, imla kuralları olsun her biri artık sizin için kabus olmak yerine kolaylık oluyor ve çok daha akıcı bir şekilde altyazılarda vakit kaybetmeden içerik oluşturabiliyorsunuz. Bu oluşturulan altyazıları ise S R T çıktı aldıktan sonra YouTube içeriklerinize de ekleyebiliyorsunuz. Multi-video, multicam özelliği. Nedir bu multicam özelliği? Eğer ki içeriklerinizde birden fazla kamera kullanıyorsanız siz hitap ederken bu açıdan diğer açıya geçmenizi kolaylıkla sizin adınıza yapay zeka sayesinde yapabiliyor. Tabi diyeceksiniz ki bütün kurguyu zaten <laughs> FireCut yaptı, sen ne yapıyorsun o zaman? Benim yaptığım tarafa dönecek olursak da FireCut'ın bu özelliklerini opere etmek gerekiyor. Nedir bunlar? Bu hareketler arasındaki geçiş süreleri ne kadar sürsün? Hangi konuşmacı ne sıklıkla görünsün? Konuşmacı bütün ses esnasında kadrajda mı kalsın yoksa diğer tarafa geçip dinleyici varsa dinleyiciden de bir görüntü devam mı etsin? Bunları belirleyecek kişi de aslında yine siz oluyorsunuz. Panel üzerinden bunları aslında ayarlaması da oldukça basit. Bunlara da örnek olması için aslında hem bu videomu FireCut üzerinden kurgulayacağım hem de kanalımdaki video cast içeriklerimi de kanalıma giderek oradan izlerseniz en iyi aslında örnekleri de orada da görmüş olacaksınız. Şimdi de biraz da FireCut'tan bahsetmemiz gerekirse gelişim süreci oldukça hızlı devam eden bir eklenti. İçerisinde bulunan özellikleri aslında birçok farklı eklentilerle bizler de kullanıyor oluyoruz ama FireCut sizler için Birden fazla eklentiyle uğraşmak yerine bunların her birisini kendi içerisine ekleyerek tek bir eklenti üzerinden kullanmanızı sağlıyor. FireCut'ın içerisinde beta sürümü olarak da devam eden özellikleri kullanmaya devam ediyorum. Bu özelliklerin üstüne de belki ileride talebiniz olursa yeni bir içerik de oluşturabilirim. Bu esnada zaten FireCut'la iletişimimize devam ediyor olacak. Yapılan bu geri dönüşlerin üzerine değerlendirme yapıldıktan sonra eklenti içerisine yapılacak editlemeler ise çok hızlı bir şekilde sağlanıyor. Tabii siz de bu eklenti üzerine fikirlerinizi ya da beğendiğiniz beğenmediğiniz özellik kısımlarını aşağıdaki yorumlara ekleyebilirsiniz. Ben de bu fikirlerinizi sizler adına FireCut ile paylaşabilirim. Son olarak da tabii ki satın alma ve deneme süreçleri için aşağıya bir link ekliyor olacağım. Bu link üzerinden satış ya da deneme sürümlerine ulaşabilirsiniz. Sizler için de Mustafa koduyla yüzde onluk bir indirim aldım. Bu indirim sayesinde de daha uygun fiyata FireCut'tan yararlanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıya yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bu tarzda bilgilendirici videolar eğer ki görmek istiyorsanız kanalımda aşağı yorumlara yine aynı şekilde bunu da bildirin. Ben de sizler için bu tarz videoları çekmeye devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.